Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Farklı bir ortamda, farklı bir sistemde beraberiz yine. Kyk yurdundayız. Kyk yurdundan selamlar. Okula yavaş yavaş alıştık. Yurdumuz değişti. Farklı bir bloktaydık. Farklı bir bloğa geçtik. Yurt çıktı. Kyk yurdu. Çok şükür. Eksi ikinci katta kalıyoruz. Servis dışı olmasının dışında her şey güzel. Allah'tan burada çalışma masasının orada internet vesaire falan çekiyor. İçeride yatak odası var. Yani yatak odasının kapı var arada. Yatağımın başında servis dışı telefon. Kimse arasa etse ulaşamıyor. Sıkıntı bir durum. Biraz size Besyo'dan bahsedeceğim. İlk hafta neler yaptık? Biz de daha ikinci haftamız ama ilk hafta neler yaptık? Nasıl geçiyor? Süreç nasıl işliyor? İşte üniversite vesaire. Hem de biraz sohbet tarzı oluruz. Birkaç zamandır video atamıyordum. Şimdi Besyo'ya geldik. Her şey güzel, hoş. Ama şöyle bir avantajı var. Mesela bugün bizim sınıfa ders yok. Yani mesela millet gitti okulda. 5 kişiyiz odada. Bir tek ben buradayım. Yani niye? Dersim yok. Cuma günü bir daha dersim yok. Ya şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Seçtiğiniz derse göre değişiyor. Mesela uzak doğu sporları seçtik. Seçmeli dersleriniz var. Seçtiğiniz derse bazen gitmiyorsunuz, bazen gidiyorsunuz. Mesela bugün masa tenisi ve voleybol seçenlerin dersi vardı. Bizim yok. Ya bu da ne oluyor? Kendinize ayıracak daha fazla vaktiniz, kendinizi geliştirecek daha fazla zamanınız var. Ne bileyim, kitap okursunuz, araştırma yaparsınız, film izlersiniz. Arkadaşlarınızla gezersiniz, sohbet edersiniz. Bu zamanı değerlendirmek size kalmış. Abi biz Sinop Üniversitesi'ni kazandık. Genel olarak üniversiteden memnunuz. Güzel yani. Kampüs vesaire. Yapacağın aktiviteler, şunlar bunlar, şehir. Genel olarak güzel arkadaşlar. Onun dışında da akademik kadro olarak hocalarımız gerçekten iyi. Gerçekten iyi. Hepsi hani doktorasını, doktora eğitim üyesini, işte öğretim üyeliğini tamamlamış insanlar. Yani bilgili insanlar, insanların konuşmasından, işte yaptığı hareketlerden, diksiyonundan bile belli oluyor bazı şeyler. Peki Besyo seçiminde neye dikkat etmelisiniz desek misal. Antrenörlük var, spor yöneticiliği var, öğretmenlik var. Öğretmenlik direkt öğretmenlik. Antrenörlük ve spor yöneticiliğinden formasyon alırsınız. Formasyonu aldıktan sonra da spor yöneticiliğini antrenörlüğü, antrenörlüğü beden eğitimi öğretmenliğinde vesaire vesaire tamamlayabilirsiniz. Spor yöneticiliğinin iki tane formasyon olsun. Hem antrenörlük hem de beden eğitimi öğretmenliği yaparsın. Ama sonunda yine KPSS'ye gireceksiniz. O şart. Eğer Besyo okumak istiyorum diyorsanız da şunu söyleyeyim size. Çok kasmanıza gerek yok YKS olarak. Ama yani günde 20 paragraf çözün yine. 20 paragraf. Biraz matematiğe bakın. Sosyale bakın. Öyle kafayı çatlatıp çalışmanıza gerek yok. Bu iş biraz da parkura dayalı. Parkurlara sağlam çalışmanız gerekiyor. Parkura sağlam çalışmazsanız sıkıntı. Bir de aktif spor hayatınız varsa bu spor hayatınızda da bazı dereceler yaptıysanız, mesela bizim lig maçlarımız vardı. Futbolcu arkadaşlarım ve ben 20 puan aldık mesela lig maçlarını. Muhtemelen o 20 puan olsaydı giremezdik. Çünkü %70'ti Sinop Üniversitesi özgeçmiş. 20 puan %70'lik dilimde çok büyük bir sayıya tekamül ediyor. O yüzden spor özgeçmişiniz varsa ders çalışacağım diye bırakmayın. Çünkü bunlar işe yarıyor, haberiniz olsun. Okula girerken özgeçmiş istiyorlar. Bazı üniversitelerde hatta özgeçmiş çok üst düzeyde tutuluyor. O yüzden Sporunuzu yapın, aktif spor hayatınızı, özgeçmişinizi, lisansınızı devam ettirin. Dersinize ufak ufak çalışın. Gireceğiniz üniversitenin geçen seneki parkurlarına bakın. Onlara göre de bir parkur dizaynı yapın. Bulabiliyorsanız da bir parkur grubuyla beraber çalışın. Bir hoca eşliğinde vesaire. Hem disiplin olur hem de daha güzel olur. Gideceğiniz yerlere de beraber gidersiniz. Sizin için motivasyon ve disiplin açısından çok daha güzel olur arkadaşlar. 2 haftadır video atamıyordum. Bunun sebebi de şu an eksi ikinci kattayım. Yeni bir yurda taşındık dediğim gibi videonun başında da. Onlar okula alışma süreci, şehre alışma süreci. Daha henüz alışamadık ama ben bir video patlatayım dedim sizler için. Olay bu şekilde. Bundan sonra inşallah kampüste futbol sahası falan var. Orada video çekmeye falan başlayacağım. Beraber video çekeriz. Hani kampüsü gösteririz ederiz. Burada fitness salonu var. Fitness salonunda spor videoları yapabiliriz vesaire. Bu şekilde bir yol izleyeceğim. Sizin de istekleriniz, arzularınız varsa lütfen aşağı belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu burada böyle sonlandıralım. Bir sohbet tarzında işte niye 2 haftadır video atmıyoruz bunu açıklamış olayım. Bundan sonraki süreci de sizinle paylaşmış oldum. Sizlerden tek isteğim arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz.